12 Mart size neyi ifade ediyor?
12 Mart bana Mehmet Akif Ersoy'un bize yazdığı ve gururla okuduğumuz İstiklal Marşı'nı hatırlatıyor.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
12 Mart size neyi ifade ediyor?
12 Mart bana hürriyeti, vatan sevgisini, bana özgürlüğü ifade ediyor.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım.
12 Mart size neyi ifade ediyor?
12 Mart benim için çok gurur verici bir gün. Çünkü koskoca bir ülkenin marşı ilan ediliyor.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
İstiklal Marşı'nı en sevdiğim dize Verme Dünyaları Alsan da Bu Cennet Vatanı.
12 Mart size ne ifade ediyor?
İstiklal Marşı'nın kabulü.
Bence çok gurur verici bir şey.
Ve onur verici bir şey.
Kurtuluş Savaşı'nda askerleri gaza getirmek için yapılmış.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak.
12 Mart size ne ifade ediyor?
Ülkemizi temsil eden ulusal bir marş olması oldukça gururlandırıyor. Ayrıca buradan da bütün şehitlerimizi, gazilerimizi yad ediyorum.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
İstiklal Marşı'nın kabulü, bağımsızlık, özgürlük.
Evet. Evet. Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
12 Mart size neyi ifade ediyor?
12 Mart benim için bir İstiklal Marşı'nın kabulüyle başlayarak Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı, bir askerlerin heyecanlandırılması, onlara bir güç desteği verilmesi, savaşımıza daha fazla güçlenip kazanmamız.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
İstiklal Marşı'nda en sevdiğim dize, ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
12 Mart size neyi ifade ediyor?
12 Mart? 12 Mart mı? İstiklal Marşı'nın kabulü. Olabilir, evet, doğru. Peki en sevdiğin dizesi hangisi? Benim Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Senin?
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Güzel.
Mart size neyi ifade ediyor?
12 Mart benim için Mehmet Akif Ersoy ifade ediyor. Çünkü Kurtuluş döneminde Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazarak ülkemizdeki halkımızı, milletimizi, vatanımızı milli duygularla besleyerek güçlendirdi.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dizi hangisi?
En sevdiğim dize Korkma Sönmez Bu Şafaklarda Yüzen Al Sancak dizisi. Bu dizede Mehmet Akif Ersoy milletimize korkmayın diyor.
12 Mart size neyi ifade ediyor?
12 Mart benim için ülkemizin yeniden doğmasını, küllerinden doğmasını ve ayakta kalmasını ifade ediyor.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
12 Mart size neyi ifade ediyor?
Devletimizin çatısı olan İstiklal Marşımız tabii ki.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
O ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
İstiklal Marşı'ndaki en sevdiğiniz dize hangisi?
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
12 Mart size ne ifade ediyor?
Bir sürü şiirin arasından seçilmiş Mehmet Akif'in bize hediye ettiği marşın kabulüdür.
İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize ne?
Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
12 Mart sana neyi ifade ediyor?
İstiklal Marşı'nın yazıldığı gün bence bizim milli gururumuz sayılır.
Peki İstiklal Marşı'nda en sevdiğiniz dize hangisi?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Şanlı Türk Zaferi'nin edebiyat ile yegane buluşmasının yıl dönümü.
Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınmasına rağmen
bütün bir milletin duygularıyla yazılmış.
12 Mart uzun istiklal mücadelemizin ardından bağımsızlığa ulaşan vatanımızın Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde nasıl kendini yeniden doğurduğunu saygıyla andığımız gündür.
Bağımsız ve laik Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli temsilidir.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.